Herkese merhaba arkadaşlar, ben kanalından Satfir ve bugün sizlerle beraber City Car Driving'deyiz ve Yıldız Avcısı'yla karşı karşıyayız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bu sefer çok zor bir görev bizi bekliyor. Çünkü altımızda Volga var ve hassas yük görevi yapmamız gerekiyor. Yani şurada bir hassasiyet olayı var. Gördüğünüz gibi şöyle kolun altında bir hassas bir simge var. Yani arabanı hem gazına hem frenine her şeyine dikkat etmemiz lazım. Hem süreye karşı yarışacağız hem de yolumuz var gördüğünüz gibi 5500 metre civarında bir yol var ve 7,5 dakika süremiz başlamış bile. Oha. Oha. Işıkları aç abim. Bakın o hassasiyet olayı var şu anda. Evet, gördünüz zaten. Olayı anladınız siz. Hem gaz hem de freni çok hassas kullanmamız gerekiyor. Hadi çalış artık. Daha nazik. Evet. Çıkayım, kimse yok şu anda. Hadi. 3 aldım. Çok gaza basmamam gerekiyor. Çıktım artık. 3. şeride de alacağım birazdan. Biraz hızlanalım. Hadi abicim. Hadi geç bizi ya da ben sen geçeceğim. Şu anda çok az mesafe var. Şu an girmeyeyim. Fren yaparsa bittim ben yani. Bak işte ya. Tamam. Tamam tamam. Hızlan Azat. Hızlan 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 hızlan. Hadi Azat'ım. Böyle güzel yol var. Yapıştır. Şu an ortadayım. Her an önüme bir şey çıkabilir. Çok da hızlı gitmeyeyim. 100 kilometreyi gördüm. Bak otobüs çıktı. Önüme girmeyin. Oo, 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 oo. Duramayabilirdim. Tamam, iyiyiz, iyiyiz, gayet iyiyiz. Üçüncü şeridimi alayım. Benim ikinci şeritlerde işim yok. 1-2 aksiyonlu şeritler. 3 ve 4'te sabit duralım biz bence. Böylesi daha iyi. Dördüncü vites alayım mı sizce? Oh yeah. Yok. 110'la gidiyorum zaten ya. Gerek yok bence. <clears throat> 3 iyidir. Yavaş. Yavaş. Hop. Hop dedik. Tamam iyi. Şu anda iyiyiz. 6 dakika yol var. 6 dakika süre var. Öyle yol mu olur lan 6 dakika? Bak işte ya. Bak işte. Arkadaşım hızlı git ya da girme yoluma. Pislik. Sinir bozuyorlar resmen. Korkutuyorlar. Bir yerlerden kan alıyorlar resmen. Artık hızlanayım. Yolum açık şu anda. Gazel. 110 kilometre. Yuh. Önüme girmeyin ha sakın. Hop yavaşlayayım. Herkes bir gaz bıraktı gibi şu an.
İyi gidiyoruz. Şu aşamada her şey çok güzel. Hop yavaş yavaş. Şu şeridi korumam lazım. Bu dördüncü şerittekiler bizim yola girecek. O yüzden yavaş gideyim. Her şey olabilir. Sakın. Yavaş. Hop sağa gireceğiz. Anam anam gir gir gir. Yavaş gir yavaş. Evet çarpmadan girdim. Hele şükür. <clears throat> 2 kilometremiz kaldı. 4,5 dakika var. 4.50. 50'yi görünce bazen sizde de oluyor mu? 100'ün yarısını bölüyorum falan böyle saçma sapan. Bazen 10'u buçuk diyebiliyorum. Abi ben şu şeritten gideceğim. Güvenli şu anda bu şerit. Ama buraya girmem lazım. Fren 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 fren. Azat fren. Oh güzel. Şu an kurtardım. Şu an iyiyim. Şu anda her şey yolunda. Kilise gözü görüyoruz şu anda sağ tarafta. Işıklardan yetişir miyim? Abi yetişemeyeceğim gibi bir his var. Ben yavaşlayacağım ya. Riske girmek istemiyorum. Çarparım. Allah korusun. Gider yani komple. Oo. Abi yapma. Geliyorum ben ya. Geliyorum. Tamam bu sefer daha dikkatli olayım. Yavaş. Pompa pompa. Pompa pompa abi pompa. En çok işe yarayan şey pompa. Ve riski yok, riski de yok. Yavaş dur dur. Artık durma zamanı geldi abicim. Geçip gitme. Şöyle erken duracağım ya. Şu ışığı göreyim ben. İçim rahat eder. Of. Bundan sonrası artık 4 dakikamız var ve 1300 metremiz kaldı. Oba. Şu ilk vitesler çok tehlikeli. Gaza fazla abanmamak gerekiyor. Bak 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 bak. Bir anda fırlıyor çünkü. O sebepten dolayı çok tehlikeli diyorum. Bir an böyle ufacık basıyorsun zannediyorsun ama. Oh iyi. Kalkışımı yaptım. <clears throat> Ya şunları sevmiyorum abi. Şu yuvarlakları hiç sevmiyorum ben ya. Of yavaş yavaş pompa yapa yapa gel. İkinci vites alayım. Arabada yok. Gir abi gir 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 gir. <clears throat> Bak şu an yolumuzu şeridimizi kaptık. Şuradan devam edeceğim. Buradan sağa gireceğiz. Harika. Hop yavaş. Çok hızlanma Azat. Woo! Yavaş. Bak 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 nasıl da hızlanıyor ya. Direkt o hassasiyet ne öyle? İkinci vites bence iyi şu an şehirde. 3 alsam gaza geleceğim çünkü. Basarım ben. Ve önüme bir şey çıkar, duramam sonra.
O yüzden böyle hızlı gitmeyelim, yavaş gidelim. Süremiz bayağı var. 600 metre var ve 3, 2,5 dakika, 2:40 var şu anda. İyi gibiyiz. Hadi sorun çıkmasın. 20'de 20 bitiriyormuşum bir de. Hop abi, şu büyük araçların arkasından geliyor olmak şu an beni tereddüte soktu. Korkmadım değil, çok yavaşlar, çok zaman kaybettirecekler bana. <clears throat> Yine mi bir tane ya? Oha yani. Abicim iki tane büyük aracın arkasına girdik. Hadi hayırlısı. Ve burada bayağı bir araba var bu kavşakta. Ah. Hadi abi, hadi otobüsçüm, hadi ilerle sen de. Lütfen. Direkt mi kapanır arkadaş ya? Abi şuradan şöyle dışarıdan kullanmak istiyorum, bilmiyorum. Daha net göreceğim şu tarafı, yoksa göremiyorum. Çok kısıtlı alan. Hop dur. Ha, geç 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 Azat, geç geç geç. Gir. İkinci vites. İçeri girelim. Oh easy, şu anda iyiyiz. Easy boy, easy. <clears throat> Buradan sakin sakin devam edeyim. Abi 170 metre kalmış ya. Bitti bitecek yani. Gelme. Sağımıza da sakin bir şekilde girelim. Benim ayarladığım kamera ayarları da iptal oldu şu anda gir çık yaptığım için. Sağda bir yerde park et. Okey. Yolumun bittiği yerde park edeceğim. O GPS'in bittiği yerde yani. Abi şuraya gireyim ben ya. Hop. Çıt, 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 çıt. Hayır, hayır, hayır. Abi. Dur. Abi orada çarpıyordum ya. Oh, nazik teslim. Oha, 3 yıldız aldım. Oha. <laughs> Çok iyi be. Çok iyiydi be. Oh. Oh, yeni bir araç da açmışım. Harikayım. Bu sefer 10 var altımızda ve yakıta karşı oynayacağız. Nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Abi gerçekten harbiden merak ediyorum. Şu an yakıt oyunu nasıl oluyor acaba? Bir başlayalım. Bismillah. Yakıtımız az. Oh, arabanın sesi bile hoş ya. O ağır araçtan sonra çok iyi hissettiriyor şu anda.
Okey. Artık frene falan rahat bir şekilde abanabiliyorum. Abi çok güzel bir his. İlk kere de yapabilecek miyim bilmiyorum. Denemeye falan girmedim. İnşallah yaparım. Yol var sadece ve yakıtımız var. Yakıt normalde nedir? Mantıken düşündüğümüzde ne kadar hızlı giderseniz o kadar fazla yakıyor araba. O mantıkla yapmışlardır diye tahmin ediyorum oyunu. O yüzden çok hızlı gitmeyeceğim. Yavaş gitmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. 60-70 civarında tutacağım. Veya vitesi zorlamayacağım. Genelde vitesi zorladığında da yakıt fazla fazla gider. Böyle erken erken vites yükselteceğim yani. Hadi abicim. Hadi ama. Ve buralarda kapasa mıydım arabayı? <laughs> Olur ya, onun da faydası vardır çünkü. 3 alayım. Arabanın sesi yok gibi bir şey. Buradan düz gideceğiz. Abicim yeşil ışık, niye gitmiyorsunuz siz ya? Anlamıyorum sizin gibi insanlar ya. İlerlesenize. 5 kilometre civarında yolumuz var. 4,5. 4800'de 700'de falan başladık. 4 alayım erken erken. Zorlamayalım vitesleri. Benzin az yaksın. Şu an iyi gibi ha yakıt. 5 alayım mı? <laughs> Oh be. Az önce çok zordu da bu rahat gibi. Hop yavaş. Sarı. Adam kırmızıda geçti gitti ya. Vay be, cesarete bak sen. Kapatsam arabayı nasıl olur acaba? Kapattın der mi? Gerçi ona göre bir yıldız da alabiliyor olabiliriz. Yanlışlıkla kapatmanın. Bakalım. 4 kilometre yol var. Hey. Merhaba. Ben sınavdayım da. Şuradan gidelim. 3000'de değişeceğim abi. İleri vitesi attırayım 3000'de. Çok rahat, temiz gidiyoruz şu anda. Benzin de iyi durumda. Hadi 5 aldım. Her an sağa git demesin de bize. Diyebilir yani. Abi 13 niye kırdın sen o puanı benden ya? Allah! Of! İncecik geçtik ya. <clears throat> İncecik geçtik. Ölüyordum resmen.
Tehlikemi saçmadım. Saçtım herhalde. 3 puan da kırdı. Abi benzin bayağı var yani. Hiç azalmadı bu ya. Baga mı girdi acaba? 3 kilometre yol kaldı. Ben şöyle yoluma gireyim. Burası tehlikeli. Ulan adam hayvan ya. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Ayıp lan yaptın. Belki çocuk var içeride. Hop sağdan sağdan sağdan. Tamam. Son dakika görüyorum şu GPS'e bakmaktan da. Easy boy easy. Benzin bir azalmadı, ben anlamadım bu işte, bu bir şey var galiba. Easy peasy. Hadi adam. Gireyim ben kendi şeridime ya. Tamam iyi şu anda. Oha. Ne? Ne yaptım ki? 5 puanla geldim buraya. Bu arada benzin azalıyormuş. Ben kırmızıya bakıyorum. Gidenler beyazlar <laughs> gidiyormuş. Onu yeni fark ettim. 5 puanla nasıl yapacağım bilmiyorum ama inşallah yapabilirim. 2 kilometre yolum var daha. Yani bayağı bir yol var. Ve son 5 puanla geldim buraya. Zor. Yeşilde yetişir miyiz? 2 puan mı? Abicim niçin kırdın ki sen? Vay namussuz ya. Abi yeşildi, ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım ya? Ne yaptım da ben puan kırıyorsun sürekli? İhlal mesajlarını da açmam lazım galiba. Bu sefer kaza çıkmasın inşallah. Bu sefer sorun istemiyorum çünkü. Şu an temiz. Çıkıyorum. Gayet güzel girdim hele şükür. Dur abicim. Dur, yol benim. Lan puanı niye kırdın şu anda? Ben tehlike yaratmıyorum ki. Kendi yolumda ilerliyorum sadece. Ufaktan sağa gireceğiz artık. Şuradan itibaren.
Tamam. Güzel. Sadece sağ şeritten, tamam. Orada hata yaptım, okey. Hız sınır ne arkadaşım ya? Bir kilometre civarında kaldı. Artık yapayım şunu. Çarpa çarpa bir hal oldum zaten. Şu iyi gibi. Yoksa sağa mı geçseydim? Artık geçemem. Düz çizgi var. Hadi abicim hadi. Hadi ilerleyin. Süre yok ama olsun, yine de dikkat etmek lazım. <clears throat> Mesafe. Ya ne mesafesi istiyorsun? Tamam, dur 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 dur. Buradan düz geçeceğim, okey. GPS sapıtmasın da. Oh be. Buralara kadar geldik. Umarım bundan sonra da hata yapmam. Son 800 metremiz kaldı. Bu şeyi tüneli geçtikten sonra büyük ihtimalle orada sağda bir yerde park ettirecek bize. Benzinlik vardı sol tarafta falan çıktıktan sonra. Orada park alanı yoktu yalnız. Benzinliğe falan mı sokacak bizi acaba? Ya da ters döndürüp mü benzinliğe sokacak? Çünkü şerit düzdü orada, bildiğim iki çizgi vardı ama. Hadi bakalım. Göreceğiz artık, anlayacağız. Şimdilik şuradan devam edelim. Ya bu oyunda var ya, sinir olmamak için herhalde melek olmanız lazım yani. <laughs> Böyle bir şey bu. Oba, benzinlik burada değilmiş. Ben karıştırdım. Sağdan girelim bakalım. Şuralar çok fazla puanım kırıyor benim ya. Adama yol bak, adam çıkıyor gidiyor. Bize gelince ya, anca kurallar bize gelince işliyor yani. Başka kimse işlemiyor kural. Bildiğin Rusya işte abicim. Tamam. Kullanarak çıktım yani. Tavsiye edilirmiş bir de, bak sen şuna. Hadi bitsin artık şu çile. Kırmızıya girdik. Bitti bitecek yani. Dikkatli gideyim. Şu sağ tarafta park edeceğiz herhalde. Hadi be, 150 metrem kaldı. Hadi kardeşim. Hadi dayan. O kavşağa adam sokacaksın beni. Benzinliğe mi giriyoruz? Aa. Aa. Ve pompanın yanında durun.
Burada da sinyal vereyim de ne olur ne olmaz. Bir dakika, hangi pompadan bahsediyorsun abicim? Fark ediyor mu acaba? Bu taraf mı o taraf mı? Hadi bakalım. Oh be. Hele şükür. Tek yıldız mı aldım? Olsun. Canınız sağ olsun. Tek yıldızla bunu da bitirdim. Bu bölümde bu ikisini inceledim. Artık deneyimliyi de hallettik ve profesyonel ve bir de özel hazırlık var. Özel hazırlık çok da zor gibi gözüküyor. Oha, ve aşamalar varmış. Oha. Yani her bölümde iki tanesini yaptım varsayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölüm daha çıkacak bu <laughs> böyle giderse. O yüzden hızlandırmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Eğer öyleyse bu seri için desteklerinizi esirgemeyin. Ve bir sonraki arka videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.